Gitmediğimiz bir tek şey kaldı. Ee, bizim rahmetli halanın eltisi.
Ha.
Ay yok ya, ona da başka gün gideriz. Vallahi kızı kapı kapı gezdirdik ha, yoruldu. <laughs>
Selma kızım, yoruldun mu hakikaten? Ay kusura kalma emi. Bizim sülalemiz biraz kalabalık da e, alışırsın yavaş yavaş.
Yok yok estağfurullah, ne kusuru. Benim için de iyi oldu. Hem ben sizin akrabaları tanımış oldum. Hem kafam da dağıldı biraz. İyi oldu.
E, tamam ama öyle hemen dağılmayalım ya. Gidelim eve güzel bir çay demleyelim. Hep birlikte oturalım. Ama söz, bu sefer çayı ben demleyeceğim.
<laughs> Olur tamam.
Akıllı gelinim.
Gülsüm hocam.
Hah, dışarıda mıydınız hanımlar? Ben de şimdi geldim. Ali'leri merak ettim.
E, hayırdır Gülsüm hocam? Onlar okulda değiller miydi?
Evet, en son okuldalardı.
Öyle de derse girmediler. Üçü birden kayboldu ortadan. Ben de merak edip geldim.
Nasıl olur ya?
Allah Allah.
Bu üç kafadar bir olup okulu kırmasınlar.
Yok yapmazlar ki hiç öyle şey.
Nerede olabilirler bunlar o vakit? Ee, biz bir eve avluya bakalım da bir muzurluk peşinde olmasınlar.
İyi.
Hadi.
Gel Cemile şuraya bakalım ya.
Hadi.
Bir açın da.
Selma. Mete!
Yusuf!
Ali!
Oğlum neredesin ya?
Nerede bu çocuklar ya?
Yoklar. Gelmemişler eve.
Of iyi, ben gideyim bir de bizim eve bakayım. Belki oradadırlar.
Tamam. Ben de bize bakayım o zaman, haber veririm.
Cemilem bize de bak. Atölyeye falan aşağıdaki.
Tamam bana.
Kızım haber vermeyi unutma, tamam mı? Haberleşelim.
Tamam merak etmeyin.
Hadi.
Halime teyze biz de Taner'lere falan mı haber versek?
Dur kızım şimdi hemen verme. Azmanlar da bir baksın öyle. Hay Allah'ım ya Rabbim, nerede bu çocuklar ya? Nerede?
İmdat! Kimse yok mu? Kurtarın bizi!
Boşuna uğraşma amcaoğlu. Bu soğukta kim kurtarmaya gelir ki bizi? Hem bizim ne işimiz varsa burada.
Amcaoğlu titriyor musun?
Üşüyorum amcaoğlu. Vallahi ben de çok üşüyorum amcaoğlu. Uykum da geldi zaten.
Sakın uyumayın. Ben bir kitapta okumuştum. Uyursak donarız.
Ne yapıyorsun amcaoğlu?
Belki ısınmanın bir yolunu buluruz.
Amcaoğlu yeni yazılım yüklenince kontrolleri tekrar yapalım, tamam?
Yaparız amcaoğlu. Az kaldı zaten yükleme bitmesi.
Vallahi bugün var ya iyi çalıştık ama ha. Yemin ediyorum bir güzel bir yemeği hak ettik. Sizi var ya çıkışta köfteci Hayri'ye götüreceğim söz vallahi.
Eyvallah, eyvallah.
Ne oluyor lan? Hepsi aynı anda.
Hayırdır inşallah.
Efendim Cemilem?
Asuman tamam dur bir panik yapma ya, bir sakin.
Nasıl? Ne diyorsun ana sen? Nasıl hali yok ya?
Okulda, okulda değil mi ya?
Ya kesin dedesine gitmiştir ya bu dedesi kılıklı. Gitmemiş mi?
Ana tamam bir, tam bir sakin ol, biz bakarız şimdi. Tamam, tamam.
Tamam. Sizinkiler de?
Ee, oğlum üç birden niye okulu kırsın lan?
Ya sanki biz az kırmadık okulu. Ya bunlar var ya kesin dereye balık tutmaya gitmiştir ha ben diyeyim.
Tamam o zaman ilk oraya bakalım ya.
Ee, tamam ya bir panik yapmayın, telaş yapmayın ya.
Hadi la hadi, hadi.
Allah Allah.
Oğlum üçü de yok ama la.
Ya tamam ne olacak amcaoğlu bir rahat olsanız da gözünü seveyim ya.